Kandıra Bağımsız Belediye Başkan Adayı Cengiz Kan, Kandıra köylerini ziyaret etmeye devam ediyor. Sarıcaali ve Davutlar köylerinde sevgiyle karşılanan Kan köylerimiz çiçek gibi olacak, bu güzellikleri birlikte yapacağız. Ben bağımsız adayım fakat ben sizlere bağımlıyım, Kandırama bağımlıyım dedi.
Tabii canım. Kardeşim merhaba. Size ne haber?
Hoş geldin abi. Çok sıcak mı? Terledim ya. Hoş geldin.
Veriyoruz. Her ne kadar bağımsız aday olsak da sizin gönlünüze bağlanacağımızı vaat ediyoruz. Sorunu bertaraf etsin. Dolayısıyla köylerimiz şöyle örnek olsun. Etrafını çiçeklendirelim, yol kenarlarını çiçeklendirelim, ot, böcek bilmem ne olmasın. Yani.